Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün Volvo F H on altı tırımızla, yedi yüz seksen beygirlik olan tırımızla gidip bir on altı palet yükümüz var. Onları yükleyeceğiz. Oradan sonra direkt çiftliğimize getireceğiz. Şimdi şöyle binelim bir tırımıza. İçi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Böyle dikiş detayları, koltuk detayları bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir çıkalım, gidelim, yükümüzü bir yükleyelim. <clears throat> Yükü yüklemek biraz zor bu arada. Orayı biraz hızlandırabilirim. Şöyle bir çıkalım. Gerçekten yüklemesi biraz uzun sürebilir. Orayı bir tık hızlandıracağız. Yükümüzü tekrar buraya getireceğiz. Böyle direkt solda şu benzinliğin içinde olması lazım yükümüz. Böyle girelim şuradan. Aynen, yükümüz şurada bekliyor. Bakın şu şekilde bir yanaşsak. Böyle. Bir arka kapağımızı açalım. Yan perdemizi de açalım. Böyle açılıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şu paletleri buraya yükleyeceğiz. Kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, sekiz, on altı palet malımız var arkadaşlar. Hadi bakalım. Dediğim gibi burayı bir hızlandırabilirim. Burada biraz acemiyim bu konuda.
Bağlayınca düzelecek mi bakalım, dur. Germe altını bağla. Ha, bağladık ama şu düşecek mi bilmiyorum. Bağladık bunları da. Gel. Belki bug oldu. Germe alıp bağlı mı normalde?
Bağlantısı yok, inşallah ondandır. Bağladık, tamam, güzel. Tamam arkadaşlar, yani yükledik bir şekilde. Gidelim çiftliğimize gidelim. Tırımızı koyalım. Daha farklı yükleyebileceğimiz şeyler de var. Hayvan, kereste vesaire bir şeyler de yükleyebiliyoruz. Onu bir sonraki bölümde yaparız. Şimdi şunu bir götürelim. Buraya bir at çiftliği kurmak istiyorum. Şurada bir, şuraya bir boşluğumuz var. Burada bir at çiftliği kurabiliriz oraya. Şöyle koyalım. Bunun boşaltmasını da artık bir sonraki videoda yaparız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi eğlenceli ama biraz zor. Alıştıkça e, daha kolay olur tabii ki. Belki daha iyi forkliftler vardır, kullanımı daha kolay olan. Tuşları da ayarlayabilirim. Tuşlar çünkü çok değişik yerlerde. Şöyle arkadaşlar, Instagram takip edebilirsiniz. Ümit Yakup Y K P'leri arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.